Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 24 Kasım sene 2021. Bugün Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Afganistan'daki Kuyaş Derneği arkaly organize eden 212. Suw kuýy haýratymyzy Safa Nebioğlugil adına açyşyny yaptık. Bu su kuyusu hayratı Safa Nebioğlugil hayratıdır. Kars Arpaçay Büyük Çatma Köyü. Bunu yaptıran da Sinan Asım Nebioğlugil Bey'den de Allah razı olsun. Bu su kuyusundan kısaca bilgi vermek istiyorum. El pompası. Bu 3000 litre buton su deposu. Bunlar da çeşmeleri. Allah kabul etsin inşallah. Bu elektrikle çalışan su pompası. Safa Nebioğlugil hayratı Allah dergahında kabul olsun. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği'nden de Allah razı olsun. Kuyaş ekibinden de ayrıca teşekkürler ederiz. İnşallah bu su kuyusunun bu köyde kazılması sebebiyle inşallah bu köydeki yaşayan insanların bu bölgede su sorunu inşallah çözüldü. Duacınız çoktur inşallah. İyi ki varsınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Meni atim Muhiddin, Hasanobod mintaqasi, viloyati Qunduz. Bu mintaqaga bizga bir quduqqa ashaddiy zaruratimiz bor edi. Xudo xayr bersin. Bu muassasai xayriya Quyoshki bizga quduqni bilan nomi Xudo iftitoh bo'ldi, ko'p munazzam ba shakli standart jo'r bo'ldi. Biga biz 20 nazdiki xona bedam shu quduqdan mustafid bo'ladi, suv ichadi. Xudovand mag'firat qilsin guzashtalarimizda va zindalarimizda ham Xudovand ajr podosh bersinki, dar oyinda ham inshaalloh bu muassasa inkishof topsin, har mintaqaga bir quduq tuzalsin, ko'p yaxshi. Ko'p-ko'p mintaqalarga quduq tuzalgan, mardum ko'p rozi. Tashakkur qilamiz. Ko'p-ko'p tashakkur. Sog' bo'ling, tashakkur, zinda va salomat bo'ling sahib.